Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rasyonel sayılarda dört işleme devam ediyoruz. İlk sorumuz basamaklı bir soru ya da diğer e, ifadeyle merdivenli bir soru. Soruya baktığımız zaman basamağın en alt kısmından işlemi yaparaktan e, sonuca ulaşmaya çalışacağız. Basamağın en alt kısmı neresi? bir artı bir bölü iki olan kısmı alttan yukarı doğru işlemlerimizi e, yapacağız işlem sırasına göre. E, şimdi bakalım <clears throat> bir artı bir bölü ikiyi biz pratik olarak nasıl çözüyorduk? Paydaları pratik olaraktan eşitliyorduk ve topluyorduk. iki çarpı bir, iki, artı bir, üç, üç bölü iki. Bakın şurası üç bölü iki. Bir sonraki işlemimiz iki bölü üç bölü iki. iki bölü üç bölü iki biz ne yapıyorduk? Birinci sayıyı aynen yazıyorduk. İkinci sayıyı, yani paydadaki sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Burası kaç oldu? dört bölü üçe eşit olmuş oldu. Sonra bir artı işlem daha basitleşti. bir artı dört bölü üç olarak alt kısım, şu alt kısım oldu. Ee, bunu da pratik olaraktan nasıl yapıyorduk yine? üç çarpı bir artı dört yedi. yedi bölü üç şeklinde yazdık. Bakın iki bölü son durumda iki bölü yedi bölü üç ifadesi karşımıza çıktı. Bunu da aynı şekilde ilk sayıyı aynen yazıp çarpı ikinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. üç bölü yedi yaptık. altı bölü yedi cevabımız altı bölü yedi çıktı buradan. Ama işlemimiz bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Biz nereye bulduk? Biz şurayı bulduk. Başka bir kalemle yazayım. Şu basamaklı kısmı bulduk biz. Bu basamaklı kısmı ne bulduk biz? altı bölü yedi bulduk. Ve sonraki işlemimiz bir eksi altı bölü yedi. Yine pratik olaraktan yapalım. Paydaları eşitlerken yedi çarpı bir, yedi, yedi eksi bir, bir, bir bölü yedi şeklinde karşımıza çıktı. Cevabımız olarak ne olacak o zaman? Ana işlemimizin cevabı bir bölü yedi olarak bulmuş oluyoruz. <clears throat> Basamaklı sorularda alttan itibaren başlıyoruz. İşlemleri yapa yapa devam ederekten soruyu çözüyoruz. <clears throat> Yine basamaklı bir soruyla devam edelim. Pekiştirmiş olalım. Basamağın en alt kısmı neresi? iki artı iki bölü üç. Pratik olarak topluyoruz. Bakın şurayı topluyorum pratik olaraktan. üç çarpı iki altı. altı artı iki sekiz. sekiz bölü üç. Bakın burası sekiz bölü üç. dört bölü sekiz bölü üç nasıl yapacağım işlemi? dört çarpı sekiz Bölü üçü ters çevireceğim. üç bölü sekiz olarak yazacağım. Şurası tam net görünmüyor. Onu birazcık daha benzeteyim. Şuraya yazalım. dört çarpı üç bölü sekiz. sekiz bölü üçü ters çevirdik. <clears throat> Burası ne oldu? on iki bölü sekiz oldu. Bakın şurası on iki bölü sekiz. Çok büyük sayılarla işlem yapmamak için ne yapabiliriz? Bakın burayı sadeleştirebiliriz. Sadeleştirme yapalım. dörde böldüm üç, dörde böldüm iki. Bakın burası üç bölü iki oldu şurası. Bir sonraki işlemimiz ne? iki eksi üç bölü iki oldu. Pratik yapıyoruz. dört çarpı iki çarpı iki dört. dört eksi üç bir. Buranın cevabı bir bölü iki çıkıyor. Bakın. Şurası artık bakın şu bütünün tamamı yani alt kısım kesin altı yani payda kısmı bir bölü iki olaraktan bulduk. İşlemimiz daha basite çevrildik. iki artı tekrardan yazalım biraz karıştı gibi. dört bölü dört bölü bir bölü iki olaraktan basit bir işleme dönüştü. Bu basit işlemi yapalım. Bakın gene bir kesir de var. Çar-, bölme işlemi var. Ne yapacağız? Çarpmaya çevireceğiz. dört çarpı dört çarpı birinci sayı aynen yazdık. İkinci paydadaki sayıyı ters çevirip çarptık. iki bölü bir. Yani burası sekiz. Bakın şurası sekiz. Artık burayı sekiz bulduk. sekiz artı ikiden burası ne olacak cevap? on olmuş olacak. Cevabımız on olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Burada bir sıkıntı var mı? Dikkat etmeniz gereken kısım en alt basamak hangisi onu tespit ediyorsunuz. En alt basamaktan itibaren e, bölme işlemi olan kısmı yapıp en son e, işlem burada mesela bölme kısmı, bölümlü kısım olan basamaklı kısım neresi? Şurası. dört bölüyle başlayan. <clears throat> Diğer kısım ne? Yanında sayı olaraktan verilmiş iki var. En son işlemimiz de o oluyor. İlk önce basamaklı kısmı yapıp sade bir formata çeviriyoruz. Çevirdikten sonra ana işleme geri dönüyoruz. Tamam. Basamaklı işlemleri buna dikkat edin. <clears throat> Başka bir soruyla devam edelim. Bakın bu da e, bilinmeyenli bir sayı var. X sayısı var. X sayısını bulmamızı istiyor. Pratik yoldan çözeceğim. İçler dışlar çarpımıyla da çözebilirsin. İçler dışlar çarpımı nedir? Eşitliğin bir kısmına e, işte pay ve paydasını, diğer kısmını pay ve paydasıyla çarparsınız. Bu içler dışlar çarpımıdır. Yani şudur. Oran orantıyı öğrendiyseniz şuradan oran orantıyla anlatayım size. A sayısının B sayısına oranı eşittir C sayısının D sayısına oranı şeklinde bir ifade veriliyorsa içler dışlar çarpımı yaparaktan <coughs> Birbirine eşitleyebilirsiniz. İçler dışlar çarpımı ne? Çaprazlama bu sayıları çarparsınız. A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşittir. İçler dışlar çarpımı dediğimiz ifade bu. Tamam. Burada nasıl uygulayabiliriz? Bakın burada bunu uygulamayacağım ama sadece bir yöntem olarak gösteriyorum. Bakın şuraya altına bir veririz. Bunun üç bölü birden üçtür değil mi? bir veririz. İçler dışlar çarpımı yaparız. Yani üç çarpı üç artı bir bölü x deriz. Eşittir. bir çarpı otuz deriz. otuza eşitleriz. İçler dışlar çarpımıyla bir denklem kurabilirsiniz. Ama ben bunu denklem kuraraktan çözmeyeceğim bu soruyu. Nasıl çözeceğim? Şimdi eşitliğin diğer tarafında üç var. Buranın üç olabilmesi için otuzu hangi sayıya bölersem ben üç elde ederim, onu düşünmenizi istiyorum. Bakın pratik yöntem. otuzu kaça bölersem üç elde edelim ben? Burasının on olması gerekiyor değil mi? Peki bakın üçe bir sayı ekliyoruz. Bakın üçe bir sayı ekliyoruz. Şunu ekliyoruz. üçe hangi sayıyı eklersek on eder? yediyi eklersek on eder değil mi? O zaman ben bir bölü x'i yediye eşitleyebilir miyim? Eşitlerim. Bakın pratik yol bu. Şimdi buradan hangi sayının tersi yedi olur diye düşünebilirsiniz. Ya da iç, şuradaki içler dışlar çarpımını yaparaktan çözebilirsiniz. <coughs> Hangi sayının tersi yedi eder? bir bölü yedinin tersi yedi eder. Ya da içler dışlar çarpımı yapalım. Şuraya alalım o soruyu. Burası yedi. Burada da bir değil mi? altı. Hadi içler dışlar çarpımı. Bu yediyi bunun altına gönderirim. bir bölü yedi. X'i buraya gönderirim. X. X bölü birden x. X eşittir bir bölü yedi olarak çıkar. Tamam. Bakın iki yöntemi de gösterdim ama pratik olan bizim soruyu çözerken yaptığımız yöntem. Uzun uzadı içler dışlar çarpımı yaparken e, çarpım durumunda sayıları yanlışlık yapma ihtimaliniz var. Bir de zamanla yarışıyorsanız hata yapma ihtimaliniz artar. Nasıl artar mesela? Burada içler dışlar çarpımı yaparken yaptığımızı farz edelim. üç çarpı üç dokuz. Bakın üç çarpı üç dokuz ama tutup da üç ile bir bölü x'i çarp, çarpmayı unutursanız dokuz artı bir bölü x yazarsanız yanlış yapmış olursunuz. <coughs> O nedenle x'ler, içler dışlar çarpımını dışında daha pratik bir yöntem varsa soruyu çözerken o pratik yöntemi kullanmayı tercih ediniz. Tamam mı? Ee, bu soruyu da çözdük. Bu videomu biraz kısa tutacağım. Bir sonraki videoda üç sorum var. O üç soruyla devam edeceğim. Ee, herkese kolaylıklar diliyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İyi çalışmalar.